Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi, halka arz oluyor. 30 Kasım ve 1 Aralık tarihleri arasında halka arz olacak olan şirketin aracı kurumu, Halk Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi olacak. Bir lotu 3 liradan satışa sunulacak olan bu halka arz, Yıldız Pazar'da işlem görecek ve T1 ve T2 bakiyeler kullanılamayacak. Eşit dağıtım olarak dağıtılacak pay miktarları ise şu şekilde: 2 milyon kişi katılırsa, 97 lot 291 lira, 5 milyon kişi katılırsa, 41 lot 123 lira olacak. Bize göre bu halka arza, 61 lot 183 lira ile girilebilir. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.